Arkadaşlar, ben Kutsal.
İçişleri Bakanlığı'nın açıkladığı listeye iki tane kelimenin eklemesi çok zor değildir.
Şimdi hoş geldiniz yarışıma.
O nedenle birey önce kendisine ait kuralları alırsa kamu kendisine zorlayıcı bir uygulama koymaz ama birey almazsa o zaman kamuda bunu koyar.
Bu bir yarış, sezon yarışı. Açılıyor. Yüklüyor.
Yine bakıyorum çok soru var mesafe meselesiyle ilgili efendim.
Açıldı. Oh!
Yani mecburen dışarı çıktık, ne kadar bir mesafede kendimizi koruyabiliriz sorusu var.
Denizin altı mı? Ya denizin altı mı? Denizin altı mı? Allah'ım ya.
Bir de şimdi bir bildirim gelmiş.
Yarış başlasın.
Biz şantiyede çalışıyoruz.
Let's go.
Çok sayıda kişi aynı anda yemek yiyoruz ve aynı ortamda bulunuyoruz. Bunun nasıl önüne geçilebilir acaba?
Allah!
Bir önlem var mıdır bununla ilgili diye soruyorlar.
Çok hızlı.
Ben kendi şirketimizden örnek vereyim. Yemek saatleri bölündü katlara göre ve çok az sayıda insan, masalar da seyrekleştirildi.
Hızlı, hızlı, hızlı. Allah.
Kendi saatine göre yemeğe iniyor. Yemek süreleri kısaltıldı. İster istemez tabii ki fedakarlık yapacağız.
Ne kadar güzel
Dediğiniz gibi hep el ele bu mücadeleyi vermek zorundayız.
diye. Ne kadar güzel bağırıyormuş.
Dolayısıyla daha az kişi yemeğe gidiyor ve daha seyrek oluyor.
Oho! Çok hızlı. Hadi. Güçlüsün.
Ayrıca paketli gıdalar daha çok artık dağıtılmaya başlandı.
Güçlü bir adamsın.
Ekmek paketli, su tek kullanımlık bardak şeklinde olan ambalajlarda.
Hadi.
Siz ne eklemek istersiniz bu meseleyle ilgili?
Yani biz şirketimiz adına verdiğimiz önemi tebrik ediyorum. Ve sadece kamusal ya da çalışılan şantiyede değil, özel sektörün AVM'lerde açık kalacağını söylenme restoranlarda da bunun olması gerekir.
Hadi Allah gel. Anam gel. Anam.
Bunu bugün buradan altını çizerek söylemekte fayda var. Eğer restoranlar bu tarzda uygulama yapmayıp kamu müşteri kahvaltılı olduğu bir dönemde sandalyelere sıkıştırıp masalara sıkıştırırsa o zaman benzer kurallar hepsi içinde gelir.
Ne biçim geliş bu? Buna sayın seyirciler, sezonun kimini alkışlıyorsunuz?
Bu nedenle kişilerin bu bir metre mesafeyi aşacak bir mesafe korunması lazım.
Benim adım Kutsal Baha Kenger.
Biraz önce sizin söylediğiniz gibi sokağa çıktığımız zaman ne yapmamız gerektiği önemli hikaye.
Kimi tebrik ediyorsunuz? Arkadaşlar mı? Beni mi?
Sokakta normal konuma aşamasında ve normal konuşmada bir mesele hadise dışarıdaki sigarayı fırlatma bir pratiktir.
Gerçekten Kutsal birinci. Ben de dördüncüyüm. Ben birazdan geçeceğim onları. Geçeceğim.
Bunu konuşurken 1 metre diyoruz.
Sezonun en iyisi kim?
Siz yüksek tonajla konuşan birisiniz, 1 metre cümle efendim.
Kutsal Baha Kenger. O zaman kim kazanır?
Maske mesafe 2,5 metredir ya da ani tepkilerle bir basınç patlamasıyla yaparsanız.
Kutsal Baha Kenger.
Şimdi sokakta biraz bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Yoksa herkesin soluduğu bir ortamda fırlatırız, kamu bu tedbiri alırsınız.
Hadi, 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 hadi lütfen ya, lütfen ya.
Kişinin bir hapşırığı suyluğu varsa fiziki olarak pozisyonel solunum yollarınızı terse çevirirsiniz. Ama bir şeyin altını çizeyim, çok rahatsızlık verici, belki cümleyi kurarken de hepimizin midesini bulanacak.
Ah. Yaşa, yaşa, yaşa.
Şu sokakta bir taraftan sigara içip, bir taraftan tükürüp, bir taraftan bardağını çıkartmanın,
Ebesinin nikahı atladım.
Evet, bu bütün sorularda bu da vaktimiz kaldıkça.
evet, bu sorunun altını çizeyim ve özellikle de sigarayı bir araya sıkıştırmışlar bununla ilgili.
Arkadaşlar çok hızlıyız. 180 ol.
Sigara sağlığa zararlıdır efendim, tabii ki altını
Ama burada başka bir istiyorlar.
Geliyorum, geliyorum.
Konuşmanın da gerek oldu mu diye sormuşsunuz.
Az kaldı.
Duman yaygın olduğu zaman sigara içenin bir virüsün yerleşeceği hava yolu bölgesindeki nikotin bölgesindeki Tahrişatı oluyor.
Arkandayım. Anam arkandayım. Arkandayım. Geri geldi.
İşlevini yerine getiremez diyor.
Tabii orada hem savunma birimlerimizle doğal ya da humoral salgılarımızla savunma mekanizmasını bozacağı için virüsün bir yerlerinde 2 günde ya da birisinde 13.
Sezonun en iyisi. Sezonun en iyisi kutsal.
günde, birisinde 3 günde virüs orada yerleşiyor ve hastalık yapıyordu. Bu da önemli bir immün yollarını, doku bütünlüğünü
Arkadaşlar çok hızlı araba.
Kabul bilgilere.
oradaki
Evet.
Kaça bastın?
parçalayıp bırakabiliyor.
Söylemeyecek lazım.
Hadi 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 hızlan.
Evet, şimdi OHAL söylentisi gerçek değil.
Ya gözünü seveyim hızlan ya.
Birçok alanda görüyoruz
Evet.
Hızlan.
malumuz. Ve bir noktası.
Lütfen. Hızlanır mısın?
Hocam şimdi mesela bir hafta gerçek dışı korku toplumu yaratıldığı söylentileri ortaya çıkan doğru değil.
Evet.
Bunun bir örneğini yine birkaç gün
Az önce mesela işte hocamın sözü şöyle bir formülizasyon yani belki fiziksel mesafemizi artırıp sosyal mesafemizi azaltabiliriz, değil mi?
Oo, formülü.
Öyle diyelim. Bu kadar yani.
Formula.
Gönül gönül. İlla çok yakınlaşmamız gerekmiyor.
Formül. Oo, hızlı.
Bir eleme veya elini anlayabiliriz.
Gene seni görüyoruz araba.
Gerçekten el ele çıkabileceğimiz
Oh!
Evet, gönül gönüle diyelim.
Hoppala işin güzeldi.
Yaklaşık göstermemiz gereken çok yol ve yöntemi var dediğiniz gibi hocam. O açıdan bugünlerde sağlık eğer birinci meselemizse ona uymamız gerekiyor, değil mi? Merkeze onu koyduğumuzda her şey ona göre yapılması lazım. Onun mesafesine göre.
Ya.
Burada şöyle bir şey var. Bir kere mesela yorgun toplum diye bir kavram var. Yorgun toplum.
Evet.
Mesela bu tip hadiselerle mesela işte bu gerçeklik çürümesi diye bir kavram üretmiştim ben kendim naçizane.
Ne yapıyorum ben ya?
Yani bu gerçeklik diye bir şey var. Gerçek ötesi ama bu gerçek ötesinin de yani hani öyle bir çağda yaşıyoruz ki aslında bir yönüyle yani hem herkes hem de kimse.
Allah.
Yani bu sosyal medya ötesi gibi bir tabloda hem herkes var hem hiç kimse yok. Tek başımıza kaldığımız bir noktadayız bir yönüyle. O vesileyle de bu hiç kimsenin olmadığı, yalnız kaldığımızı düşündüğümüz bir zeminde ve herkese açık olduğumuzu düşündüğümüz yine aynı zeminde bu gerçeklik çürümesi ortaya çıkaran, gerçeği çürüten, hakikati çürüten, bizim doğru bilgi almamızı engelleme noktasında doğru bilgiye olan güvenimizi sarsan bu tip manipülasyonlara son derece dikkat etmemiz gerekiyor.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Bence bugün bizim yani bugün bu çağda yaşadığımız en önemli problemlerden bir tanesi bu. Mesela Gilles Deleuze gibi, Guattari gibi, efendim Baudrillard gibi isimlerin en çok kafa yorduğu konular bunlar. Bugünlerde bizim bunlara çok fazla değer atfetmemiz gerekiyor. Zira zaten hani holografik bir çağ diyorlar bu çağ için.
Oley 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 oley.
Yani ötekisi olmayan bir çağ. Ötekini çok fazla kabul etmeyen, ötekinin hayatını çok fazla önemsemeyen, sadece kendi hayatına bakan bir egoist bir çağdayız aynı zamanda ve dolayısıyla da birileri bizim gerçeğimizi maalesef çürütüyor. Mesela yalan bir kaynaktan çıkan bir haberi, yalan kaynaktan çıkan bir efendim tweet'i, bir güvendiğimiz bir isim hiç sorgulamadan, önüne arkasına bakmadan retweet ettiğinde artık o
Göz at. Arkadaşlar bitti.